İmdat! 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 İmdat!
Aa, Simge Hanım, bu ne hal böyle?
Salak! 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 Anca mı duydun sesimi? Sesim kısılınca mı? Aptal! Çekil şuradan salak!
Ben asistanıma gerekli talimatları vereceğim.
Nasıl isterseniz.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler.
İyi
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 İyi geceler
geceler
geceler.
efendim.
efendim.
İyi
İyi
İyi geceler canım.
geceler babacığım.
geceler.
İyi geceler bebeğim.
İyi geceler bir tanem.
İyi geceler anneciğim.
Aman da aman. Pek de güzel yetiştirmişsiniz çocukları. Vallahi maşallah.
Bugün de masal var mı?
Siz çıkın, ben birazdan geliyorum bebeğim.
Tamam.
<laughs> Bana da müsaade Hakan Bey. Geri kalan detayları ofiste görüşürüz.
Biraz daha otursaydınız.
Yeterince geç oldu. Hem sizin düzeninizi bozmak istemem. Zaten emrivaki bir geliş oldu.
Aman Ahmet Bey ne demek? Bizi çok mutlu ettiniz, yine bekleriz.
Gerçekten tanıştığımıza ve iş yapacak olmamıza çok sevindim.
Sağ olun. Hı hı.
Kapı?
Çok mu geç kaldım?
Yo, ben her şeyi hallettim.
Hı hı.
Önemli değil.
Yardımcımız. İşi çıkmıştı da anca gelebildi.
Ne yardımcısı Hakan?
Aa Simge, böyle mühim bir zamanda bizi yalnız bıraktın. Misafirimiz gitsin, seninle konuşacağız zaten.
Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Hı hı. Ben çocuklara bakayım.
Hakan, bu ne demek oluyor? Hakan!
Simge, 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 Simge sakin ol.
Hakan ofiste kilitli kaldı.
Simge, Simge,
Sen kendin ofiste kilitli kaldın. Sana ulaşamadım. Bağırmaktan sesim kısıldı.
Simge kendine gel. Simge sakin ol. Sakin ol. Simge. Tamam. Çok yorgun görünüyorsun. İstersen biraz dinlen. Ha?
Nana mı? Nana mı senin karın oldu? Bana gerçeği söyle. Alacağın olsun Hakan, alacağın olsun.
Simge. Simge.
Buna inanamıyorum.
Simge. Önemli olan işi bağlamak değil miydi? Bağladık işte.
Nana. Aa, Nana. İnanamıyorum ya Nana. Keşke işi kaçırsaydın.
Aa Simge. Kazanacağım paraları düşün. Hadi canım. Hadi iyi geceler. Sen git güzel bir duş al. Al çantanı canım. Hadi. Güle güle.
Alacağın olsun Hakan.
Tamam. Olsun.
Kime niyet, kime kısmet.
Oyun bile olsa çok güzel bir aile olduk.
Nana, bir gün bu gerçek olacak değil mi?
Umarım canımın içi, umarım.
Masal?
Ha. Eskiden bir kasabada Gepetto isminde bir oyuncak ustası yaşarmış. Günün birinde yaptığı oyuncaklar arasında bir de kukla olsun istemiş. Hemen işe girişmiş ve uzun burunlu, sevimli bir çocuk yapmış. Ancak kukla birden konuşmaya ve yürümeye başlamış. Çok şaşıran yaşlı usta, onun sihirli bir ağaçtan yapıldığını düşünmüş. İsmini Pinokyo koyduğu bu sevimli kuklayı oğlu gibi sevmiş.